Kiraların artmasından dolayı bazı esnaflar dükkan bulamıyor. Buna bağlı olarak da bazı kiralık dükkanlar boş kaldı. Kiralarını ödemekte zorlanan esnaflar dükkanlarını boşaltıyor. Konut kiralarında bir yıllık getirilen yüzde yirmi beş artış sınırlaması dükkanları kapsamıyor. Emlakçılar, fiyatların artmasından dolayı kiralık dükkanların boş kaldığını söyledi. Öte yandan emlakçılar, dükkanların boş kalmasının sebeplerinden bir tanesinin mal sahiplerinin TÜFE rakamlarına göre kiralarına zam yapmaması olduğunu vurguladı. TÜİK, iki bin yirmi iki yılı Kasım ayı enflasyon rakamlarını açıkladı. Buna göre, tüketici fiyat endeksindeki değişim iki bin yirmi iki yılı Kasım ayında bir önceki aya göre yüzde iki virgül seksen sekiz, bir önceki yılın Aralık ayına göre yüzde altmış iki virgül otuz beş, bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde seksen dört virgül otuz dokuz ve on iki aylık ortalamalara göre yüzde yetmiş virgül otuz altı olarak gerçekleşti. Kiralık daire zam oranı yüzde yirmi beş ile sınırlanırken, ticari konutlarda artışlar TÜFE on iki aylık ortalamasına göre yapılıyor. Buna göre ticari konutlarda Aralık ayı kira artış oranı yüzde yetmiş virgül otuz altı olarak gerçekleşti. Şerafettin Başaran, hem kiralık dairelerin hem de kiralık dükkan fiyatlarının arttığını söyledi. Kiralık dükkanlar konumu ve metrekaresine göre on beş bin lira ila yüz bin lira arasında değişiyor. Öte yandan kiralık dükkanlarda esnaftan alınan kira stopajı uygulaması yüzde yirmi olarak uygulanıyor.
Bilindiği gibi aynı kiralar yine tekrar yükselişte devam ediyor. Konutlarda da ve bu sefer de yine ticaride aynı şekilde. Ticarette yüksek olduğu için bazı dükkanlarımız ne yazık ki boş kalıyor. İnsanlar kira ödeyemediği için, karşılayamadığı için, maliyetler yüksek olduğu için, e, işçisidir, kirasıdır, stopajdır derken maliyetler yüksek oluyor ve bu sebepten dolayı dükkanlarımız boş kalıyor. Şimdi yapı maliyetleri yüksek olduğu için, yapılar yüksek olduğu için bu da bu sefer de ne oluyor? Adam alıyor bunu dedi, az önce dediğim gibi. Ondan dolayı onda yüksek fiyata kira vermesi lazım. Ama düşük bir fiyata alınmış bir dükkan ona göre değeri var. Onda değerini de vermeye çalışırlar.
Dükkan işleten esnaflar da zor durumda. Yeni açacak vatandaş da hakikaten e, yeni dükkan tutmaktan zorlanıyor. Niye zorlanıyor? Kiralar çok yüksek. Yani insanlar bunun altından kalkamayacağını düşündüğü için yeni iş yeri açmak da çok zorlaşmış. E, yüksek satın almış maliyet, maliyeti kendisine yüksek. Bu da e, kirayı da mecbur yüksek tutuyor. E, mesela yeni esnaf arkadaşlarımız iş yeri açmak istediğinde açamıyorlar. Yani biraz daha stabil otursa, biraz daha geri gelse bence iyi olur yani.